Nokta nokta çocuğu, mesela evet. ben onu burada söylemiyorum hı hı. ama o yazılıyor, evet. fahişe. Ben, ben yazıyorum. Vay. Yani hayır. İtiraf. <gülüyor> <gülüyor> Yakalandı. Bunu, bunu gazeteye yazmıyor, ben yazıyorum. Yani ha. köşe yazı. E, daha iyi, da, de karşımda o yani, zaman şimdi, muhatap. Yani gazeteyi burada lazım. gazeteyi <laughs> ayıralım bir kenara. Ya, bu, ya bu Bu, bu ne ya? O doğru mu ya? Yani do, doğru. Çok sert, çok... Yok şey. değil, değil. Ya şunu düşünün. Şimdi biz tamam burada ekran karşısındayız. <laughs> yani vatandaşların karşısındayız. Elbette uslupla konuşmak zorundayız. Ama orada da e, tamam, bir kağıt dışarıda. gazeteyle karşısında. Efendim Ama orada da gazeteyle komoyu karşılıyoruz. Ya ben orada insanla sohbet ediyorum. Ya küfür Oradaki ya. insanla sohbet ediyorum. Ben yani içimi döküyorum. Anlatabiliyor <laughs> mı? Ben kendimi anlatıyorum, duygularımı anlatıyorum. Hı. Diyorum ki ben bu duygular içerisindeyim. Hı hı. Ben bu duygular içerisindeyim. Sana Yüreğimi açıyorum. Bu konuda benim düşüncem şudur. İster kabul edersin, ister etmezsin. Bakın isimler takıyorsunuz mesela. Şarapçı. Hürriyet gazetesinin bir yazarına. <laughs> e, şarapçı. Hergele. Hergele evet, diyorsunuz her Hürriyet gazetesinin bir yazarına. Ama ısrarlı takibi devam ettiriyorsunuz. Bu doğru mu? Ama kendileri yazmışlar. Kendileri yazıyor canım. Yani sabah akşam şaraptan bahsediyor adam. Sabahtan, e, yani sabahtan akşama hergele olduğunu ben de az hergele değilim diyor. Ha, ben... Yani kendi diyor yani ben duymuyorum ki. Başka bir şey de diyorlardı onlar. <laughs> yani onlar <laughs> doğrusu kendilerinin dedikleri yani zaten... kendi dedikleri yani bunlar bu çok kaçırmışız ya haber bu, bu manşet hakikaten biraz fazla kaçtı ya çok sert oldu dediğiniz yayın toplantılarında bu tür bir muhabbet geçiyor mu hiç yok hiç olmadı mı olmadı Evet olmadı. Biz doğrusunu yani doğru ya işler, de, dozajı doğruydu noktasındaydık. Erkan şimdi şunu e, şey yapmak lazım. Yani biz sabahleyin bütün insanlar gibi ya da bütün gazetelerde, televizyonlarda olduğu gibi bir yayın kurulu toplantısı Aha. oluyor. Şimdi e, önümüze haberler geliyor ve biz bu haberler üzerinde değerlendirme Erkan. yapıyoruz. İşte Hı. bu üç sayfaya gitsin, bu birinci sayfaya kullanalım falan filan diye. Şimdi o kadar. E, Hakikaten insanı çileden çıkartacak haberler geliyor ki. Aha. O manşetler, o başlıklar, o baskıların, dayatmaların, zulümlerin ürünüdür. Nedir? Ee, orada Hilal Kaplan bir kilisede mum yakmıyor ama mumların önünde dua ediyor. Görüntüsü var. İşte ne diyor haberde? Yeni Şafık'ın kilisede mum yakan yazı Hilal Kaplan zorunlu din dersinden Soğutuyor. Zorunlu din dersi dinden soğutuyor hı hı. diye haber girmişsiniz. Şimdi bu biraz zorlama yani evet Hilal Kaplan zorunlu din dersi ilgili bir sıra dışı bir şey söyledi. Hı hı. Ee, ama bunu kilisede mum yakan Hilal Kaplan yaklaşımı sizce Şimdi, doğru bir yaklaşım mı? E, bu hadisenin hani biraz önce söyledim ya internet sitelerine hı hı. veyahut haber vakitine çok fazla bakmam. Ama bu konu biraz e, fazla gündeme geldiği için hı hı. E, özellikle Özellikle e, baktım yani internet haber baktım bu haberi nasıl değerlendirmiş e, kaynağı ne diye. E, orada şunu gördüm. Yani bunu haber baktım kom sitesi e, doğrudan e, Hira Kaplan meselesine doğrudan girmiş değil. O daha önce bir başka e, internet sitesine Nereden girmiş. Nereden aldığı önemli meselesi değil. Hayır ben, oraya geleceğim. Yani akit yani, bunu kullanma üstü Şimdi orada e, bunu o internet sitesinden almış ve tartışılan fotoğrafı, tartışılan e, olayı falan diye hı hı. Şey yapmış. Çünkü hı hı. Hilal Kaplan hakikaten benim şu anda da tasvip etmediğim bir görüntü veriyor orada. Ya siz, siz baktınız tasvip... mı o görüntü? Gö Baktım baktım. Baktınız. Peki yani... aynı görüntüyü Erdoğan'ın, Başbakan Erdoğan'ın eşi Emin Erdoğan da Süleymaniye Kilisesi'ne gitti ve orada mum yaktı. Niye aynı feryat o zaman koparmadınız? Benim dikkatimden çıkan kaçmış. Ya bayağı gürültüsü çıktı, internet sitelerinde ben... falan çıktı yani... bu. E, samimi söylüyorum, benim e, dikkatinden, peki bunu e, mevzu başladım. eder misiniz bundan sonra peki şimdi bu şu anda öğrendiğiniz Yani mi? olabilir, orada bir de yani çift ya, standart şimdi, açısından hayır yani. hayır, ben şunu söylüyorum yani yanlış ya, yurt, dışına, yurt dışına e, ben de gidiyorum, yani kilise ne bileyim, başka tarihi mekanlar, onların Hı -hı. mekanları, ya biz de geziyoruz ama yani orada benim mum yakmak kaklıma gelmedi ve hatta ne bileyim işte orada bir ibadet mum edeyim. yakmamış ya e, Hilal Kaplan da ama Emin yük yani, Erdoğan yaktı. Aslında yani. bence ben, bu, yani ben, bir, yani şey değil yani, ama. Ya bunlar e, ee, dan dolayı